Evet arkadaşlar, yılanımıza kavuşmak için sabahın köründe uyandık. Saat şu anda 6.30, sabahın 6.30'u. Yollara düştük bakalım.
Gelecek istasyon Çağlayan. Next station is Çağlayan.
Evet arkadaşlar, bir saatlik yolculuğun ardından otogara geldik. Şu anda saat yaklaşık değil, saat 7'yi 10 geçiyor. Prosedür tam olarak böyle ilerliyor diyebilirim size. Hobi içinde büyük bir olay şu anda. Herkese yılbaşı hediyesi oldu bu haber. Ve satışında hemen açılması, canlınıza hemen sahip olunması falan süper bir haber bu. Sizin adınıza faturalı bir şekilde geliyor. Yanında tanı kartı, faturası, Zayt belgesi, her şeyi mevcut olacak. Gönül rahatlığıyla canlınızı besleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani süper bir olay. Yılanın yasallaşması gerçekten Türkiye'de çok zor deniliyordu. İzopet bunu başardı. Gerçekten emeğine, eline sağlık diyorum. Ona buradan da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten süper bir olay. Arkadaşlar canlı geldi. Sivas otobüsüyle. Direkt böyle canlımız otobüsle geliyor. Şu şekilde strafor kutuda. Evrakları falan içinde. Direkt eve geçeceğim. Hava çok soğuk. Umarım bir şey olmamıştır. Bir şey olacağını zannetmiyorum ama işte hava soğuk. Endişelendim biraz. Zaten çok güzel paketleme yapmış. İçinde ısıtıcı sobası falan da mevcut. Yani bir endişeniz olmasın. Hayvanı yolda bir şey olur mu, o olur mu, bu olur mu diye. Hayvanın zaten paketlemesi ona göre yapılıyor. Yurt dışında da bunların gönderimi bu şekilde oluyor.
Evde zaten kutu açılış videosunu çekeceğim. Hızlı hızlı eve geçmem lazım. Hava çok soğuk, buz gibi. Evet dostlar, kutuyu şöyle açıyorum. Kapağını açtım, daha hiçbir şey kontrol etmedim. Şimdi strafor kutuda geliyor dediğimiz gibi. Canlılar bu şekilde strafor kutuda gönderiliyor size. Şurada bir av ve yaban hayatı ile bunlardan elde edilen ürünler için düzenlenen satış hibe belgesi diyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'nca. Şöyle bir belge var. Şurada bir belge var. Bu da Egzotik Evcil Hayvan Üretim ve Danışmanlık LTD şirketi diyor. Aynen. Bu tanı kartı arkadaşlar. Şöyle bir tanı kartı var. Arkasında bir şey var. Yine bunları ben detaylı bir şekilde gösteririm. Kutuyu açtığımızda arkadaşlar ön üstte evrakları, şöyle faturası falan, tanı kartı karşılıyor bizi. Şurada canlı var. Canlıyı açacağız. Şurada da bir firmanın kartı var. Exopet. Arkasında bir şey yazmıyor. İletişim bilgileri şurada mevcut. Güray Tayyar Şimşek. 10 numara bir adam. Her konuda yardımcı olur, destek olur. Haberiniz olsun. Çok mükemmel bir firmadır. Öneriyorum. Çok kaliteli üretimleri yapıyorlar. Gönderimi mükemmel. Çok sağlıklı bir şekilde. Şöyle de sert plastik canlı bunun içinde. Şurada ısı sobası var. Hala sıcak. Canlıyı bu şekilde gönderim yapıyor. Hayvan size sağ salim ulaşıyor. Şu an açmadım. Şunu da açacağım. Tek elimle çektiğim için açamıyorum. Maşallahı var. Dediğimiz gibi yani zaten bir şey olacağını düşünmüyordum. Çünkü çok güvenli ve sağlıklı bir şekilde paketleme yapıldığını biliyordum. Zaten kargo açılımını da beraber yaptık sizinle. Burada yemekteymiş, midesinde bir şey var. Şurada siyahlık var. Çok güzel, çok harika. Bu arkadaş bundan sonra bizimle olacak. İlk yasal yılanımız. Hayırlı olsun arkadaşlar. Ona çok güzel bir teraryum yapacağım. Sizinle beraber.
İsim önerilerinizi alırım dostlar. Canlı burada. Hop. İntihar etti. Neyse. Bu şekilde. Canlımız burada. Bunu şimdilik yine buraya koyalım. Ağzını kapatalım. Hop, çıkma sen. Oldukça da hareketli arkadaş. <clears throat> Şunun ağzını güzelce kapatalım. Bu şekilde arkadaşlar. Paketlemesi dediğim gibi oldukça kaliteli. Şunu da şöyle koyalım. Şurada kalsın. Şu evraklara geçelim. <coughs> Evet arkadaşlar. Evraklarımız şu şekilde. Şurada bir adet nedir bu? Bu satış hibe evrağı. Bir adet satış hibe evrağı. Şöyle bir faturası var. Canlının faturası ne kadara alındı, kime satıldı, kimden alındığıyla ilgili. Şurada da bu da tanı kartı. Arkadaşlar bunlarda çip yok. Bu canlılarda çip yok. Ama şu kart, yani şu gördüğünüz tüm evrakları saklamanız gerekiyor. Kaybetmemeniz gerekiyor. Aksi halde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu da tanı kartı arkadaşlar. Bu da canlının tüm bilgileri burada yazıyor. Morfu, genetiği, işte cinsi, türü ve ayrıca canlının burada sizin canlınızın detaylı görselleri mevcut. Şöyle şu şekilde size gelen canlının görselleri burada mevcut. Bu tanı kartı arkadaşlar. Bunların hiçbirini kaybetmiyoruz. Kaybedersek sıkıntı yaşayabiliriz. Haberiniz olsun. Tanı kartı Faturası. Bu da neydi? Hibe belgesi, faturası ve tanı kart. Şu 3 evrağı kaybetmiyoruz. Onu bir dosya ile beraber gönderiyor zaten Giray abi. Şu şekilde dosya ile beraber geliyor. Exopet bu şekilde gönderiyor. Bu şekilde bir yere, sağlam bir yere saklayın. Kaybolmasın, sıkıntı yaşamayın. Canlı gönderimi çok güzel. Şöyle kartı var. Artık çok basit arkadaşlar. Direkt şuraya giriyorsunuz. Instagram adresi var. Telefon numarası da var. Instagram adresinden de ulaşabilirsiniz. Yani şöyle, direkt Instagram adresinde katalog var. Katalog üzerinden istediğiniz canlıyı seçip istediğiniz renkte, istediğiniz desende her türlü canlıyı, corn snake'i seçip oradan sipariş verebiliyorsunuz. 81 ile gönderimi var. Son derece sağlıklı yavrular. İstediğiniz yavruyu katalogdan seçiyorsunuz. Zaten Instagram adresinde adamın, firmanın şeyi var. Kataloğu var. Orada tür tür morfları, desenleri ve fiyatları yazıyor detaylı bir şekilde. Oradan Instagram'dan istediğiniz yavruyu bakıp görüp seçip siparişini verebilirsiniz. Bu şekilde artık çok daha kolaylaştı. Şimdi buna geçici bir yuva yapacağız. Şu evrakları bir kaldırayım ben. Şu tatlılığa bakar mısınız ya? Şu tatlılığa bakar mısınız ya? Abi gerçekten yılbaşı hediyesi oldu yani bu bize. Yılanın, yani corn snake'in yasallaşması büyük bir sürpriz oldu. Ve direkt zaten bir tane hemen aldım yani.
Canlı bu şekilde arkadaşlar. Şu anlık şöyle bir saklama kabı hazırladım. Zemin, peçete, kağıt havlu kokusuz olacak. Şöyle bir sütlaç kasesi mi derler? Ne derler? 1 milyoncuların hepsinde vardır yani bu. Su kabı için şöyle bir şey tercih edebilirsiniz veya buna benzer bir şey tercih edebilirsiniz. Nereye gidiyorsun sen ya? Nereye gidiyorsun oğlum? Cinsiyetini şu anda bilmiyorum. Dişi mi erkek mi? Ama bakarız. Ona da bakarız. Nereye gidiyorsun? Şşt. Gir içeri. Gir. Şöyle küçük bir saklama kabı. Yani bir karış soldan sağa, önden arkaya da 1,5 karış. Yükseklikte bir karış gibi bir şey yani. Yani siz bunu torf da yapabilirsiniz zemini. Kağıt havlu değil de kokopet, Hindistan cevizi torfu kullanırsanız o da olur. Yani kağıt havlu da kullanabilirsiniz. Bu sağlığını etkilemez olumsuz yönde. Kolaylık yönünden kağıt havlu her zaman daha iyidir. Görsel açıdan kokopet, Hindistan cevizi torfu daha iyidir. Güzel bir teraryum yaparsınız. Zemine Hindistan cevizi torfu kullanırsınız. Görseli daha güzel olur. Daha güzel gözükür. Gayet sağlıklı bir şekilde. Sen nereye gidiyorsun ya? Gel bakalım Genco. Şu anda da su içiyor arkadaş. Susamış. Şöyle yakın çekim yapalım. Afiyet olsun reis. Afiyet bal olsun. Arkadaşlar suyu da içme suyu kullanırsanız klorsuz çok daha iyi olur. Yani hayvanın sağlığı önemli. Çeşme suyu kullanmaya gerek yok. İçme suyu kullanın. Garanti alın. Maliyetli bir şey de değil. Şu şartları sağladığınız takdirde hayvanınıza zaten güzel bakıyorsunuzdur. Haftada 2 kez de yemlemesini yaparsınız. Bir veya iki kez. Duruma göre takibini sağlarsınız. Haftada bir veya iki kez yemeğini verirsiniz.
Deri takibini sağlayın. Zaten o sağlıklı bir şekilde derisini atacaktır. Hayvan yemeğini yiyorsa, derisini sağlıklı bir şekilde atıyorsa o hayvan sağlıklıdır. Yani endişe edecek bir durum yoktur. Yani gerçekten çok mutluyum. Buradan Exopet'e tekrardan tekrardan çok teşekkür ederim. Yani mükemmel bir şey yaptı. Mükemmel bir şey başardı. Zaten bu firma yeni bir firma değil arkadaşlar. Yani eski bir firma. Ama sadece Türkiye satışı yoktu. Yine Türkiye'de üretimini yapıyordu. Yurt dışına satışını yapıyordu. Türkiye satışını yapamıyordu yasal olmadığı için. Ama sağ olsun çalışmalar yaptı. Türkiye'de yasallaştırdı bu türü ve artık Türkiye'ye de satışı var. Ve arkadaşlar şöyle bir önemli bilgi geçeyim size. Bu canlılar yurt dışından ithal gelmiyor. Yani bu canlılar birebir Exopet'in kendi üretimi. Yani şöyle bir endişeniz de olmayacak. Acaba hayvan yurt dışından geldi, doğadan mı yakalandı, yoksa hani hastalıklı mı geldi, öyle mi geldi, böyle mi geldi gibi bir endişeniz de yok. Bu hayvanın annesini, babasını, dedesini, ninesini kendi üretimi olan Exopet yani. O konuda da içiniz rahat olabilir. Böyle de bir avantaj var yani. Bu canlıların hepsi yerli üretim, yerli ve milli üretim <laughs> Exopet'ten geliyor. Bu bize, yani bu haber, Corn Snake'in yasallaşması çok sürpriz oldu. Çünkü artık ümidimiz kalmamıştı. Yani kime sorduysak yasallaşmayacak, işte çok ters bakılıyor bakanlık tarafından yılanlara, kesinlikle Türkiye'de yasallaşmayacak diye bir söylenti vardı. Artık yani ben de umudumu tamamen kesmiştim. Türkiye'de yılan besleyemeyeceğiz yani yasal bir şekilde. Ama yasallaştı, çok güzel oldu. Ve bunun yasallaşmasıyla birlikte artık şey diyebiliyorum, yani şey düşünebiliyorum, yani corn snake yasallaştı. Belki yaza doğru veya bir dahaki yılbaşı ball python yasallaşacak. Bir tane de ball python alacağız. Atıyorum milk snake yasallaşacak. Bir tane milk snake alacağız. King snake yasallaşacak. Bir tane king snake alacağız. Yani ben Ümitliyim bu konuda Exopet'ten. Yaparsa Exopet yapar gibi düşünüyorum ben. Ve bunun arkasının geleceğini düşünüyorum. Umarım da gelir. Yani çok isterim. Corn Snake bile hobi dünyasını, sürüngen dünyasını adeta uyandırdı yani. Ayağa kaldırdı diyebilirim. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Takipte kalın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese iyi yıllar diliyorum.